Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa değil. Bu sefer Bee Swarm oynuyorum arkadaşlar. Evet, hepsini kullan. Sevgi sarsın. Oynuyorum. Hesabımı göstereyim hemen. Çok bir şey yok. Bir tane Blue Legendary çıktı şansa. İşte birkaç tane Rare. Red Rare işte şeyler meyler. Rare Epic'ler var birkaç tane. Şu Red Epic. Şu ikisi Epic. Blue Epic falan. Bu da Epic'te. Şu da Epic. Ya birazcık da Epic var. Bugün asıl konum Gold Egg aldım ilk defa. Sana herhalde en fazla Epic çıkar bana, Rare çıkar da. Ben bir deneyeyim, ilk defa 50 tiket biriktirip alıyorum. Çok güzel olacak umarım. Bir bakalım neler varmış başka. 500 tiket, 2000, 500, 500, 250. Kobalt bir. Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdi alıyorum. Aldım gitti vallahi. Ne? Ben mi yaptım? Rare Sport has uprepeated. Ben nerede şimdi, dur. Onu da bulurum ben. Neyse. Şimdi of. Burada. Nerede? Ha, en altta doğru. Gold Egg. Dur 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 dur. Çok çok şeyim şu an. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Kafayı yiyeceğim abi yani en kötüsü çıkmak istiyorum. Bumblebee'den bıktık ya. Bumblebee'den bıktık. Bumblebee. En son şuradan birini Royal Jelly'leme yapalım. Red Rare. Nasıl bu? Epic. Epic. Şu ikisi de şey, bu da Epic. Bu Epic. Red Rare. 6 levelliği değiştirelim, belki Epic çıkar. Looker bir. Bruh. Shocket bir Epic. Okay. Başka mesela. İki tane gülen var ama Red Rare. Enerjisi düşük ama. Şuna veresim var çok ama. Hadi verdim gitti. Of of sanattır. Epic. Güzel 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 güzel. Epic iyidir, Epic iyidir.
Güzel. Bu bir sonraki yumurta ne kadardı acaba? Acep. Ha, güzel, güzel, güzel. Çok güzel ya. Mükemmel yani. Mükemmel ötesi. 15'lik yere. Aa, Sprout orada. Dürün dün dürün dün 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 dürün dün dürün. Dün dün dün. Lan neden yukarıdan durduramıyorum be? Bandikemde bir şey oldu be. Koş la koş. İsmail koş. Aa, da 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 day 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 day. İşte geldi. Tek miyim? Hehehe. Hehehe. Ben kasarım ki. Hop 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 hop. Ben bir durdurayım. Dolunca hemen zaten şey yaparım. Açarım. Okey. Evet arkadaşlar, bu daha bir <laughs> çok uzun sürecek. Neyse gideriz. Koş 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 koş. Koş. Geldik. Uf, şunlara bak ya, benim de öyle olacaksın. Nasıl uzatılıyor bunlar ya? Adam maksimum. Ben bildiğim kadarıyla tam önce kadar yani şöyle göstereyim, şuraya kadar uzatılıyor. Ya sıkıcı. Of, çok güçsüz arılarım var. Ben markete gidip bakacağım, bir şey alabiliyor muyum? Bayağıdır bakmıyorum çünkü. İşte arkadaşlar böyle geziyordum markette. Böyle bir şey gördüm yani şu üçünden birini alabiliyorum. Bu değil. Bu ne yemek? Kalabilir bir yatak. Bu değil de ben şunu almışım. %5 white plan, %15 bomb plan. Artı 15.000 kapasite veriyormuş. Kritik chance. Böyle bir şeyler de var gerçekten. Ha, bir de böyle bir şey var. Paper plant. Ha, şey değil mi ya? 25.000 ona miymiş? Peki başka? 2 Bu mu var bende? Bu kaç? Oo, çıkarmışsınız ya. Anlıyorum. Paraşüt. Bak paraşüt alabilirim aslında. Bu var şu an. Six Allah. Alıyorum ben ya bunu. Aldım gitti Allah.
Hop. Hadi bakalım yola doğru. Umarım yok etmemişlerdir. Yok yok olmamış. Koş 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 koş. Aha, derdime derman Spiderman ortaya çıktı. Derdime derman Spiderman, öldürürüm seni Doberman. Güzel. Yukarı çıkalım. Daha 400K var. Oğlum oraya nasıl çıkıyorsun? Ah, videoda umarım biter. Geldik yine buraya. Şimdi 25 tane arı istenmişti değil mi? Bir sonraki yerde. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6, 10, 13, 17 var sanırım. Yanlış saymadıysam. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Tam 25. Burası bitince 23 olacak. Aynı düşündüğüm gibi. Daha bu dursundur şöyle bak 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 uf uf uf, iplere bak iplere. Elektrik elektrik akımı ya. Neyse boş yapmadan ben tekrar kazmaya başlayayım. Yani bal toplamaya. Arkadaşlar o kadar süre oynadım, ben burayı nasıl görmedim? <laughs> Ne lan? Oha, Scorpion. <gasps> Lan ben bir tane görmedim, iki tane ne? Yengeç saldırıyor. İmdat anacığım. Ulan ulan öleceğiz, ulan öleceğiz, öleceğiz, ulan öleceğiz. Uf, fena. Royal Jelly var, alacağım mısın Pikachu? Ne diyorsun? Bu ne? Legendary. Yol bizim legendary. Neyse. Oraya da çıkamazsınız hatta yukarıdan. Böyle atlamamız lazım değil mi? Ben alayım onu arkadaşlar, sonra kazmaya devam edeyim. Arkadaşlar VQSB diye bir şey spamlandı burada. Yanında bir adam da var. Pro'ya benziyor. Vuruyorlar vallahi. Hayırlısı. Öleceğim. Ölürüm bakalım. Öleceğim gibi.
Küspüyle savaşıyorlar şu an. Ayrıca bunu da topluyoruz otomatik. Haha. Adam kazdıkça şey geliyor zaten. Ben tekrar durdurayım. Hemen bir şey olunca açarım. Evet arkadaşlar. Gitti. Şu an her şey Royal Jelly gördüm. Hayır ya. Adam aldı hepsini. Ben mis gibi Royal Jelly'ler görmüştüm ya. İkisi de yan yanaydı. Şu an ne yaşıyor oğlum? Sinirlenen ne bileyim yani şu an. O kadar değişik bir şey oluyor ki. Royal Jelly bile alamadım. Öldük. Neyse, video bu kadar olsun. Şöyle yapalım o zaman. Part 2'de bir küspü ölüyor. Okey. Trivago.